Hoş geldin ey şimdiki zamanım Geç gönlümün eşiğinden zamanı Hoş geldin her bölümüm tamamım Uzat ömrümün beşiğinden yanağını Beni yanlış anla bunu anlama Darda olmasam seni de darlamam Hayat bir kumarsa yer kazandım İhtiyacım yok senin lazarlara Hoş geldin ey ömrümün başı Kalbim içinde sadece gül yüzünü taşır Hoş geldin gönül evimin dört duvarı taşı Seni arar gözüne vurmak için başım Beni unut ama onu unutma Sana muhtaç içerimde bütün umutlar Seninleyken ayaklarımın altında tüm bulutlar Uyurum da seni seven kalbi uyutmam Hoş geldin Karadeniz'im yağmurum Obanımın prensesi Balmumum Hoş geldin tarafımdan sevilmenin mağdur Önlümün ortasında sana açık bir vaat olur Hoş geldin Anadolu'nun toprağım Senin bağrındayım hala kopmadım Hoş geldin bitkim mörtüm yaprağım İçimde senden başka bir fırtına kopmadı Hoş geldin bitkim örtüm yaprağım İçimde senden başka bir fırtına kopmadı. Bir yerde iç çekişim, dışa vuruşum. Hoş geldin çocukluğum, son kuruşum. Annem sorunca iç çekişim, zor duruşum. Hoş geldin en çirkine bile güzeli konduruşum. Yanında cüce kalırım sana aşkım devdir Sırf sen seviyorsun diye ben kendimi sevdim Birlikte dik duralım dünya bu neysin Bırak güzel gözlerin gözlerime değsin Her zaman yürüdüğüm okul yolum dersin İyiyim çok şükür Allah iyiliğini versin Gömleğimin en üstü ümesi düzü dersin Beslenme çantamdaki boş kalan zekker Hoş geldin İstanbul'um başkenti Yoruldum yüzülçüm gönül köprüm başkenti Seninle coğrafyamın gözlerinden yaş geldi Hoş geldin de dirilttim bunca yıllık taşkenti Hoş geldin çarpıldığım içim dışım Gün kazağım sonbaharım kışım Hoş geldin atkım soba mısın Ne hoş geldin böyle canım mısın Hoş geldin kar yağışım butum verem. bütün berem Bütün buz tutmuşluğuma can veren Hoş geldin gülüm gül bağımı denen ikinci baharım iki sene Hoş geldin hoş gel de boş gitme Yeter ki sen yanımda koş gitmem Hoş geldin sen geldiysen ben gitmem Ben giderken gelsem bile sen gitme Hoş geldin beni bana vurduran Bir gidişi dünyaları durduran Hoş geldin bana zamanı sorduran. İçinde sen yoksan zordur an. Hoş geldin bana saati sorduran. İçinde sen yoksan zordur an.